Mersin'imizin sorunlarını bir de Mersinli hemşerilerimizden dinledik. Birinci çıkan sonuç maalesef ama maalesef bu yüzyılda ulaşım ve trafik geliyor. İkinci çıkan sorunumuz şikayet Mersin hemşerilerimizin dile getirdiği bu. Türkiye'deki en pahalı içme suyunu içiyoruz diyoruz. Birinci sırada İzmir. Biz göreve gelir gelmez ilk işimiz Mersinli hemşerilerimizin içme su sorununu çözeceğiz diyoruz. Kötü bir şey söylemiyoruz. Bize farklı yönlerden cevap veriliyor. Elektrik pahalı deniyor. Kıymetli hemşehrilerim bakın. Gaziantep Su İdaresi'nden alınan bir su faturasıyla MESKİ'den alınan bir su faturası. İkisi de aynı ton kullanıma sahip. 10 tonluk kullanım. Bize elektrik faturasından bahsediliyor. Mersin'deki suyu D1 depoya geldiği yükseklik maksimum 50 metre. Gaziantep'te 3 tane deponun ortalaması 250 metre. Yani 5 katı. 5 katı Gaziantep'te daha fazla elektrik sarfiyatı var. Ama Mersin'deki bizim ödediğimiz su faturası %20 daha fazla. Kalıcı çözümleri de söylüyoruz. Pamukluk Barajı'ndaki yapılacak müdahaleyle su fiyatlarının daha birebir daha ucuzlayacağını da veriyoruz. Biz bunların hepsine çalıştık hemşerilerim. Biz icraatlarımızla, hizmetlerimizle geliyoruz. Su sorununu da biz çözeriz, ulaşım sorununu da biz çözeriz. Sosyal belediyeciliği de sonuna kadar biz yaparız.